Kemikleri kesiyoruz. Kestikten sonra saç telini kaldırıyoruz. Ondan sonra veya işte üçüncü ventrikül içerisine sokup alıyoruz. Bunu alırken geçersek senin beyin dokusu geliyor.
Hı hı.
Sizin çalışmanıza engel oluyor.
Evet.
Şey yapmış, kaçırıyor, alamıyoruz. Ama mesela yaptıkları şeylerde hiçbir şekilde sıkıntı çıkarmadan kendi göbeğini dokunmadan
Şey,
yapıyoruz.
Bizim oraya kadar yukarı çıkmış, kurumun içi yani. Arabaları alacak neredeyse. Hani olsa arabaları içeri alacak. Ama bir iki gün önce konuşuyoruz. Zaten iki metre bunun arabası girer. Bunun için de bakıyorduk hani mesaide. O kadar.
Aslında bu marker beynimizde salınan, beyin omurilik sıvısında oldukça fazla olan, beynin bölgelerinde oldukça fazla olan bir sıvı. Biz bunu beyin dokusunda veya beyin omurilik sıvısındaki bu çalışmayı yapmamızın amacı orada yoğun olduğundan dolayı. Orada kesin bir değer aldıktan sonra bunun kanla ilgili e, ne kadar yansıdığına dair çalışmalar yapacağız. Çünkü beyin omurilik sıvımızdaki biyobelirteçlerin hemen hemen hepsini kanda da tespit etmek mümkün. Kanımıza da geçiyor. Çünkü beyin omurilik sıvısı en nihayetinde vücudumuzun bir sıvısı. Ondaki biyobelirteçleri periferik kanda da tespit etmek mümkün. Şey yapmış, kaçırıyor, alamıyoruz. Birçok dışsal faktör var ama esas tabii ki içsel faktörlerimiz de var. Bu vücut hemostazımızdaki bir bozulma, bir hormonal bozulma. Bu tiroid hormonu da olabilir, fark etmez. Beyin dokumuzdaki dopaminerjik yolda bir bozukluk, serotonin eksikliği vesaire gibi durumlar depresyona sebebiyet veriyor. Dolayısıyla bunların erkenden belirlenmesi bizim antidepresif tedavilere başlamamıza sebep olabilir. Dolayısıyla bu biyobelirteçlerin tespit edilmesi lazım ve bu şekilde hastalıkla mücadele etmek. Amaç bu. Beynimiz gizemlini hala koruyor ve beynimizdeki hormonal bozukluk veya dengesizlik bazı ruhsal bozukluklarımıza sebebiyet verebiliyor. Dolayısıyla beynimizdeki biyobelirteçler aslında beynimizin bir kara kutusu gibi. Eğer biz onu, onu aydınlığa kavuşturabilirsek onda olan olayları, dengesizlikleri, hastalıkları vesaire tespit etmemiz mümkün.
Buraya yerleştiriyoruz.
Onay bekleyen. Tamam, tekrar yazar. Koyduk galiba. Anksiyeteniz var mı? Var. Ee, şu şeyde.
Dünyanın en prestijli dergilerinden birinde, Q bir dediğimiz dergilerden birinde yayınlandı çalışmamız. Ve aynı zamanda TÜBİTAK'tan da yayın teşvik ödülü aldık. Ee, psikiyatri alanında bu bize e, depresyonda ve intiharı öngördürmede tanı değeri olduğu anlamı taşıyor. Ve aynı zamanda bunun üzerinden ilaçlar geliştirebileceğini ya da tedavi e, hedefleri düzenlenebileceği anlamı taşıyor.